Herkese merhabalar. Aksu T V ekranlarında ve YouTube kanalımda yayınlanan Genç Portreler programının yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz yine şehrimizin girişimci iş insanlarından Fatih Kar. Efendim öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ömer Bey.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
otuz dört yaşındayım. Kahramanmaraş'ta doğdum. Ee, ilkokul ve ortaokul eğitim yılımı Kahramanmaraş'ta bitirdim. Ee, lise dönemimi e, babamın Ankara'da ticaret yapmasından, ticaretle uğraştığından dolayı e, lise dönemimi Ankara'da bitirip üniversiteyi de Kahramanmaraş'ta kazanıp memleketime dönüş yaptım.
Liseyi dışarıda, üniversiteyi Maraş'ta okudunuz.
Tabii ki, tabii ki de.
Genelde tam tersi olur ya.
<laughs> Lise dönemimi e, Eryaman, Ankara Eryaman Lisesi'nde okudum. Üniversite sınavına girdim. Sonra burada işletme yönetimi bölümünü kazandım. İki yıllık işletme yönetimi mezunuyum. Sonra ondan sonra zaten bilirsiniz Kahramanmaraş'ta e, askerlik, askerlik döneminden sonra da hemen erken evlilik var. E, işte askerden geldik hemen
Peki şurayı merak ettim ben. Ankara'ya neden gitmiştiniz?
Ankara'ya. Babam Ankara'da ticaretle uğraşıyor. Hazır beton firmasında.
Ha, o yüzden babanızın yanına gittiniz.
Tabii ki de, tabii ki de.
İlkokulda buradaydınız ama sonra babanız orada çalıştığı için oraya gittiniz.
Tabii ki de.
Sonrasında da üniversiteye tekrar Maraş'a geldiniz. Maraş'ta değil de başka bir şehirde okumayı düşünmediniz mi üniversiteyi?
Yo, babam dedi ki işte benim e, annem orada, babaannen orada. Onlar yaşlı insanlar, onları yalnız bırakma. Burayı da kazanmak çok kolay oldu zaten biliyorsunuz. Sütçü İmam Üniversitesi'ne hele, hele ki iki yıllık üniversitelerde puanı zaten hepsine yetiyordu. İşletme yönetimini kazandım. İşletme yönetiminde de iki yıllığını bitirdim. Sonra askerlik dönemimi tekrardan Ankara'da askeri inzibat olarak yaptım.
Ankara'yla bağınız da kopmamış o zaman.
Tabii ki de, tabii ki de babamızın da biraz destekleri oldu ailemizin. Askerden geldikten sonra da zaten e, Kahramanmaraş'ın geleneksel şeyi askerden geldiği zaman hemen evlendiriyorlar. Babaannem ve dedemin şeyiyle evlendik. Evlendikten sonra e, market, pastane e, ve e, özel şoförlük yaptım. İş adamlarının özel şoförlüğünü yaptım. Sonra talihsizlik işte e, eşimle e, anlaşamadık, ayrıldık. Ayrıldıktan sonra tabii ki beni bir hırs bürüdü. Yani e, ne, nasıl diyelim ki işte ticarete atılma gibi bir hırs bürüdü. Sonra bir arkadaşımın yardımıyla gayrimenkul sektöründe çalışmaya başladım.
Gayrimenkul sektöründe e, bir süre çalıştıktan sonra, iki yıl gibi bir süre çalıştıktan sonra sonra kendi firmamı oluşturdum. Alkar Gayrimenkul Yatırım Danışmanlığı olarak kendi firmamı oluşturdum. Ofisimi oluşturdum. Ofisimden sonra yanıma personeller katmaya, yeni ekip kurmaya
Bu kendi işlerinizi kurma süreci ne kadar oldu? Mesela ne kadar dışarıda çalıştınız? Ne kadar süre sonra kendi iş yerinizi kurmaya karar verdiniz?
e, arkadaşım aracılığıyla bir buçuk yıl kendi şirketinde çalıştım. Önce gayrimenkulü öğrendim.
Ha, başkasının yanında çalıştınız, bu sektörü bir öğrendiniz.
Tabii ki de. Tabii ki de gayrimenkulü öğrendim. E, emlak olsun, işte arazilere, bağ evlerine, e, dairelerin fotoğraflandırması olsun. Ya bir buçuk yıl bunun eğitimini, hem eğitimini gördüm, hem para kazandım, hem de e, kendimi geliştirdim diyelim.
Peki bunun öncesinde market ve pastane sektörlerinde çalıştığınızı söylediniz mesela. Bunlar kaç yıllık bir süreydi?
E, dört yıl market sektöründe çalıştım. Yerel market. Sonra e, pastane sektöründe çalıştım. Şoförlük yaptım pastane sektöründe.
O kaç yıl sürdü?
O üç yıl sürdü. üç yıldan
Yani bayağı da uzun bir süre olmuş o zaman. Önce dışarıda çalışmanız, oradan girişimcilik kısmına geçmeniz bayağı uzun sürmüş yine.
evet, evet. Önce tabii ki insanlar kademe kademe, merdiven merdiven kademe, e, kademe e, tecrübe kazanıyor. Bu tecrübelerin hepsini kazandım ben. Gerek müdürlerim olsun, gerek e, patronlarım olsun. Bunların hepsinden ben birer e, tecrübe kazandım.
O zamanlar ne kadar maaş kazanıyordunuz?
O zamanlar asgari ücret tabii ki de.
Sabit maaşlı bir çalışandınız.
Tabii ki de.
Şimdi bugün kendi işinizi kurdunuz. Belki de kendi iş yerinize bu maaşlara personel çalıştırıyorsunuz.
Tabii ki de. Tabii ki de şu anda e, otuz tane personelim var. Temizlik firmam olsun. Şu anda da bir kafe sektörüne Sahne kırk altı diye bir kafe e, Kahramanmaraş'ımıza kazandırdık. Orada da yine e, yani on iki tane personel kapasitesinde bir e, çalışma arkadaşlarımıza ekmek vereceğiz. Gayrimenkul olsun, oto alım satım olsun. Bunların hepsinde kademe kademe personel çalıştırıyoruz.
Şimdi benimle tam olarak size sormak istediğim kısımlar şurası aslında. Geçmişte uzun bir yıldan bahsettik. yedi sekiz yıllık bir süre boyunca asgari ücretli, yerine göre belki biraz daha fazla aldığınız olabilir ama ortalama diyelim asgari ücretli bir çalışanken bugün otuzdan fazla kişiyi, hatta kırktan fazla kişiyi siz çalıştırıyorsunuz. Oradan buraya nasıl geldiniz? Bu durumda bu süreci nasıl yönetiyorsunuz? O zamanla bu zamanki hayatınız arasında neler değişti? Bize bunları anlatır mısınız sırasıyla?
Şimdi <clears throat> dediğim gibi e, bütün işlerde hepsinde bir tecrübe sahibi oldum. Ve hak, şöyle söyleyeyim, hiçbir personelimi ben hakkını yemiyorum. Hiçbir personelimin. Yine aynı sektörde, e, kafe sektörüne girdim ve hepsi herkes benimle çalışmak istiyor. Çünkü o ona söylüyor, o ona söylüyor, o ona söylüyor. Neden? Bir ben de çıktı? Çünkü hakları kalmadığı için.
Ömer Bey.
Bunun, bundan ziyade girişimcilik kısmı ile ilgili söylüyorum ben.
Nasıl?
Ya şimdi e, asgari ücretli bir çalışanken siz burası bana yetmiyor demişsiniz. Hani artık sınırları aşmışsınız. Kendinizi geliştirip de personel çalıştırmaya başlamışsınız. Hani burada bir girişimcilik hikayesi var aslında. Bir kendini büyütme, kendini aşma kısmı var.
Hı hı.
Bu kısımları nasıl yaptınız? Buraları nasıl geçtiniz?
Ya hırs ettim. Para biriktirdim. Hırs ederek. Yani hedefim zengin olmaktı demeyelim. Yani en iyi şirket, yani şöyle bir hayalim vardı benim. Şirket sahibi olmak. İnanır mısınız? Yani e, param olsun deme istemedim. Şirketim olsun, personelim olsun. Evime gideyim, evimden ofisime geçeyim. Böyle bir hayalim vardı benim. Ve bu hayali ben gerçekleştirdim. Nasıl? Çalışarak gerçekleştirdim. Çalıştığım iş yerlerinden hepsinden tecrübe alarak bu yerlere geldim. Ve şu anda e, yani hayalimdeki yerdeyim. Bundan sonrasına da gitmek istemiyorum. Öyle söyleyeyim. Yani ulaşabileceğim en e, yüksek noktaya ulaştım Ömer Bey.
Ya biz şunu istiyoruz aslında, programımızı izleyen seyircilerimiz, başka girişimciler olsun, işte mevcut girişimcilerin hayat hikayelerini dinlesinler, izlesinler. Bunlar nasıl yapmış, hangi yolları izlemişler, nasıl zorluklardan geçmişler. Bunları ben bir göreyim. Yani bizim programımızı izlediklerinde bunları bir görsünler. Bunları görüp de kendilerine örnek alsınlar. Aa işte Fatih Bey yaptıysa, Ahmet Bey, Mehmet Bey yaptıysa ben de yapabilirim desinler ve sizin burada sizi dinlediklerinde bu kademeleri, basamakları bir görebilsinler istiyoruz açıkçası. Yani bu e, bir anda olan bir şey değildir şimdi sizin bu gayrimenkul sektörünü kurmanız, yatırımlarınızı yapmanız.
Tabii ki de, tabii ki. Tabii ki de.
Bu süreçte yaşadığınız zorluklar olsun, kendinizi geliştirmeniz için yaptığınız çalışmalar olsun, bunlardan biraz detaylıca bahsederseniz.
Şimdi şöyle e, bahsedeyim Ömer Bey. İlk e, bu şeye girmemden bahsediyorsun değil mi? Gayrimenkule.
Tabii ki, tabii ki.
E, şimdi dediğim gibi eşimden ayrıldım. O zaten bana en büyük, ailemden ayrıldım. Yani çocuğumdan ayrıldım. Ailemden oldum. En büyük şey buydu zaten benim için. En büyük olay buydu. Ve hayata hırslandım. Bir tane Doğan'ım vardı. Yani asgari ücretlerini alabilirsin ki bir Tofaş'ım vardı, Doğan'ım vardı. Doğan'ı sattım. Doğan'ı sattım. Ee, Allah'ım dedim, ben bu paraya ne yapabilirim? Bana yardım et dedim, yani ne yapabilirim? Sonra dediğim gibi bir arkadaşım işte elimden tuttu benim. Dedi Fatih'cim gel. Yanımda gel. Bu işi öğren.
Gayrimenkul sektörüne girdim. Gayrimenkul sektöründe küçük sekiz yüz metrekare mi diyeyim size? altı yüz metrekarelik Doğan'ımı sattım o zamanlar. Ee, köy yerlerinden, Dereköy diyelim. Oradan altı yüz metrekarelik bir yer aldım. Beklettim onu. Yani ben diyeyim bir buçuk iki yıl beklettim.
Bir yatırım yaptınız toprağa.
Tabii ki de en, en ufak şekilde bir <clears throat> sekiz yüz metrekarelik bir yatırım yaptım. Benim daha doğrusu benim hayatımın gidişatı böyle başladı. sekiz yüz metrekarelik belki şu an herkesin gözünde küçük bir toprak olabilir. Sağında solunda hiçbir şey olmayabilir. Yani ilk yatırımım orası oldu benim. Doğanımı satarak, aracımı satarak. Sonra dediğim gibi gayrimenkul sektörüne girdim. Gayrimenkul sektöründe işte daireler sattım. Dairelerden kazandığım komisyonlar, biliyorsunuz gayrimenkulde e, komisyonlardan para kazanıyoruz biz. Emlak sektöründe herkes komisyondan para kazanıyor.
Evet.
Sattığı işte arsadır. Ondan sonra bunlardan para kazanaraktan biriktirdim. Sattım gayrimenkulün komisyonunu biriktirdim. Onu biriktirdim derken ee, arkadaşımla bir yol ayrılığına girdik biz. Biraz sürtüşmelerimiz oldu aramızda. Sürtüşmeler olunca işte bir ufak bir gayrimenkul iş yeri açalım dedik. Yani ilk hayalim zaten ofis açmaktı. Sonra ofisimi açtım. Bir sandalye, iki tane sandalye koydum. Bir tane masa koydum. Bismillah dedik, başladık. Sonra işte e, gerekli emlak belgelerimi aldım. Yani ben sadece bir emlakçı olarak kendi e, hayatımı sürdürebilmek için e, bir iş yerim olmasını istedim. Sonrasında e, tabii iş yapıyorum, iş yapıyorum. Hırs, gece gündüz çalışıyorum. O, o iş adamından o iş adamına, o e, arkadaş çevrem çoğaldı. İşte belediyelere gittim, oraya gittim, buraya gittim. Kendime bir müşteri portföyü oluşturdum. Bu müşteri portföyüyle ne yaptım? Dairelerimi çoğalttım. Artık öyle bir şey oldu ki arkadaşlarım arıyordu. Abi işte bir e, dairemiz var, kiraya verir misin? Abi bir dairemiz var işte satlık, satar mısın? Bu şekilde bir müşteri portföyü oluşturdum.
Peki kolay mı bir e, sektörü oluşturmak kendinize? Yani bir sektöre girip de oraya yatırım yapmak kolay mı? Siz gençlere tavsiye eder misiniz? Yoksa gitsinler bir yerlerde böyle asgari ücretle ya da biraz daha fazlasına maaşla çalışsınlar mı?
Tabii ki de hayır. Yani e, şu an zaten genç yaşta bir yatırım yaptın yaptın. Hele ki şu ekonomimizde, hele ki şu e, şeyimizde biliyorsunuz deprem yaşadık. Çok kötü e, yani ekonomimizden olsun, e, Kahramanmaraş'ta çok kötü şeyler yaşadık. Yani şu an e, genç arkadaşlarımızın genç yaşta, ben diyeyim on yedi, siz deyin on sekiz yaşında çalışıp şu an bir yatırım yapmaya başlamalarını istiyorum.
Yani ne bileyim bir araba alsınlar, bir daire alsınlar, bir toprak alsınlar. Küçük büyük demesinler.
Parayı nereden bulsunlar?
Ya parayı nereden bulsun? Çalışaraktan. Yani genç yaşta çalışaraktan. Yani şu anki genç neslimiz gidiyorlar, çalışıyorlar. Aldıkları parayı gidiyorlar, telefon alıyorlar. Aldıkları parayı gidiyorlar, eğlence merkezlerinde yani e, harcıyorlar. Boş harcamalar yapıyorlar. Bence bunları biriktirerekten e, ne bileyim arsa olsun veya bir gayrimenkul olsun. Gerçekten büyük yatırımlar var Ömer Bey.
Siz e, gençliğiniz döneminde nasıl yapıyordunuz peki? O yedi sekiz yıl marketlerde, pastanelerde çalıştığınız zaman dilimi içerisinde gidip mesela lüks bir kahve mekanında kahve iç, içiyor muydunuz, içebiliyor muydunuz?
Evet. Tabii ki de hayır. Ben biliyorsunuz ben evliydim o zamanlar. Biz aldığımız parayı alıp e, kiraya veriyorduk. Kiramızı veriyorduk. Doğalgazımızı veriyorduk. E, ancak getiriyorduk zaten evimize parayı.
E bugün peki asgari ücretle çalışan bile iPhone'un son modelini kullanabiliyorsa, e, altı aylık ya da yedi aylık kazancını o son model telefona veriyorsa siz ne söylersiniz buna?
Evli bir insan bunu yapamaz Ömer Bey. İmkansız bir şey. Şu anda zaten ev kiralarını biliyorsunuz.
Evet.
Yani bir üç artı bir daire tutmaya kalksanız on bin liradan başlıyor.
Ya daha çok gençler yapıyor bunu.
Evet. Şu an bir gençler zaten diyorum ya, gençlerin hemen yani iPhone değil kendine geleceğe hazırlaması lazım. Anladınız mı? Yani dediğim gibi gayrimenkul almasa bile bir altın, bir dolar, bir dövize yatırım yapması lazım. Yani telefon telefonu aldınız, gittiniz, düşürdünüz. Ne oldu? Bütün yatırımınız boşa gitti. Anladınız mı Ömer Bey?
Evet.
Yani en büyük yatırım şu an gayrimenkul. Şu an zaten gayrimenkul durgun biliyorsunuz. Deprem yaşadığımız depremden dolayı. Şu an aslında tam zamanı.
Piyasa düşüşte mi?
Tabii şu an piyasa biraz düşüşte. Şu an zaten satışlar yok.
Şimdi e, girişimcilik kısmını konuştuk. Bir de buradan sonra şeyi konuşmak istiyorum. Ben altı Şubat'ta bir deprem yaşadık. Hep birlikte. Deprem zamanı e, nasıl geçti sizin için? Bir gayrimenkul sektörü olarak belki de kiradayken kiralık ilanı astığınız bir dairenin yıkıldığı olmuştur ya da satlık ilanı koyduğunuz olmuştur ki sizin mülkünüz değil sonuçta, hani e, vatandaşın gelen mülklerini koyuyordunuz. Bu tarz durumlar yaşadınız mı ya da neler yaşadınız?
Evet.
O gün o anlarda yaşadığınız durumları ben merak ediyorum.
Evet, altı Şubat'ta Kahramanmaraş'ımıza geçmiş olsun diliyorum şu anda da. Ee, çok kayıp verdik. Hepimizin başı sağ olsun. Ee, bayağı bir kayıp verdik ve e, Herkes evlerinden oldu biliyorsunuz. Ağır hasarlı dairelerimiz var. Ya bizim benim portföyümdeki tüm daireler gitti. Öyle söyleyeyim. Hepsi ağır hasarlı. Yıkılan binalarımız da oldu. Tabii müşterilerden gelen daireler. Ee, zaten kendi dairem de ağır hasarlı. Bizim bir tane dairemiz vardı. O dairemizden de oldu. Yani maddi anlamda e, Allah'tan ki birikimimiz vardı. Birikimimiz olmasaydı biz de zor süreçler yaşayabilirdik. Şirketimizi dahi kapatabilirdik. Ofisimiz de zaten hafif hasarlı. İş yerimizi, yani iş yerimiz halen aktif durumda devam ediyor. Ee, şu anda da yeni portföyler oluşturuyoruz zaten. Ee, yeni yeni personeller katarak, ekibimize yeni e, insanlar katarak e, yeni portföyler oluş, oluşturuyoruz. Ama dediğim gibi bizim benim port bizim e, şirketimizin portföylerindeki bütün daireler satılık ve kiralık daireler e, ağır hasarlı ve yıkıldı. Biz tekrardan e, Kahramanmaraş'a gelerek, Nisan ayında Kahramanmaraş'a gelerek ben inşaat sektöründe e, bir girişimcilik yaptım. E, kendimce bir ekip kurdum. Sıvacım olsun, pirketçim olsun, ondan sonra güçlendirme firmamız olsun. E, kendime bir ekip kurdum ve dairelerin hep e, hasar gören dairelere e, bir nevi insanlara katkı yaparaktan maddi anlamda daha düşük e, fiyat vererekten insanların dairelerini yaptım. Oradan da geri tekrardan müşteri potansiyelimizi oluşturup portföyümüzü oluşturduk ve e, ekibimize kattığımız yeni personellerle de şirketimizi tekrardan ayağa kaldırdık.
Bu az önce şeyden bahsettiniz mesela ilan astığınız dairelerin birçoğunun ağır hasarlı olduğundan veya yıkıldığından bahsettiniz.
Evet.
Yani bunların içerisinde mesela bir tanesinde siz de yaşıyor olabilirdiniz. Siz de Allah göstermesin başınıza bir şey gelmiş olabilirdi. Yani o durumda ne hissettiniz bu daireler böyle olunca?
Hepsinin birden gitmesiyle alakalı biliyorsunuz. Şu an Kahramanmaraş'ta çarşı bölgesinde bir tane bile, yani e, Çarşı Trabzon Caddesi'nde bir tane ayakta kalan bina yok.
Evet.
Tek tük.
Sizin portföy hep burası mıydı?
Bizim portföyümüz genelde evet aynen Bahçeli Evler, çarşı.
Çarşı civarı.
Bizim ofisimiz burada olduğu için Bahçeli Evler Menderes Mahallesi'nde olduğumuz için burada işte muhtarlarla falan da aramız çok iyi olduğu için bizim portföyümüz geneli buradaydı. Ee, yani burada olduğu için de mecbur bütün dairelerimiz ağır hasarlı ve e, yıkıldı yani binalarımız.
Depremi yaşadıktan sonra Kahramanmaraş'tan çıkan il dışına giden vatandaşlara birçok insan kucak açtı. Dediler ki gelin evimizde oturun, bir sene sizden kira almayacağız. İşte yurtlara yerleştirdiler, farklı yerlerde aileler sahip çıktı. İnsanlara bir şekilde yardımcı oldular, destek oldular. Ama bizim Kahramanmaraş'ta yaşayan insanlarımız mevcut oturan kiracısını çıkartmak için çeşitli baskılar yaptı. Kiracıyla ev sahipleri arasında sorunlar yaşandı. Neden? Mevcut oturan kiracısını çıkartıp yerine başkasına üç bin liraya, iki bin liraya depremden önce oturuyorsa on beş bin liraya başkasına vermek için yaptı bunu.
Ya tabii ki de biliyorsunuz depremden sonra bayağı bir yıkım oldu. Dairelerimiz azaldı, kiralık daireler azaldı. <clears throat> Kimse evinden çıkmak istemiyordu. Şimdi bu depremden sonra daireler azaldığı için bir fiyat artışı oldu. Yani e, dört bin liralık eve adam on bir bin lira. E, on bin, on bir bin liraya oturanlara on sekiz on dokuz bin lira gibi yani yüksek fahiş fiyatlar e, ver, vermeye başladılar e, ev sahipleri. Bunun nedeni de işte e, Kahramanmaraş'ta dairelerin az olmasından dolayı. Ve herhangi bir şu anda inşaatta durduğu için sıfır dairelerde bile şu an yani yapılandırma inşaat durduğu için millette de daire olmadığı için kiralık daire. E ne oluyor bu sefer? Kiralık daire dört bin liraysa dokuz bin liraya, on bin liraya vermeye çalışıyorlar. Mesela e, depremden sonra farkındaysanız Kahramanmaraş'tan Ankara'ya gidenler sizce e, depremden önceki fiyattan mı ev buldu? Hayır. Aynı derecede Ankara'daysa da altı bin liralık evi dokuz bin lira çektiler. on bin lira çektiler. on beş bin lira çektiler.
Tabii ki yüksek fiyat çekildi ama depremin ilk ayından bahsediyorum ben. Bu hep ikinci aydan sonra fiyatlar yükselmeye başladı. Daha depremin ilk ayındayken insanlar Maraş'tan çıkıp gidenlere il dışı tahliyeler vardı o zaman. O zaman gidenlere çok yardımcı oldular. Sonra bir anda piyasa yükselmeye başladı. Arz talep dengesi bozuldu.
Evet.
Ama dediğim gibi yani buradan giden insanlara o kadar yardımcı olunurken burada depremi birlikte yaşayan insanlar birbirine zulmetmeye başladı.
İşte o, o da kiralık dairelerin az olmasından dolayı. Yani kiralık daire çok az. Kiralık daireyi buluyorsun ve ev sahibi size kiralık daire olmadığı için dört bin liralık daireyi size dokuz bin lira diyor. on bin lira diyor.
E, Değer miydi peki mesela yardımcı olsalardı, bu sene böyle olsun deselerdi, bir sene kazanmasalardı?
Evet. Ya işte. Bunu ev sahiplerine anlatamadık biz. Biz bunlarla alakalı çok savaşlar verdik Ömer Bey. Ama anlatamadık. Ya ben inanır mısınız on bin liraya verdiğim evin on bin lirada hani bir emlakçı komisyonu var ya, ben bunu almaya bile utanıyorum biliyor musunuz? O da neyden dolayı biliyor musunuz? Ev sahiplerinden dolayı. Ben on bin liralık komisyon alamıyorum. yedi buçuk alıyorum. altı bin lira alıyorum. Ya yeri geliyor ailenin durumuna bakıyorum. Ya beş bin lira verin diyorum.
Çocukluğunuzda lise okurken, üniversite okurken, yani şöyle söyleyeyim, çocukluğunuzda üniversiteye gitmeden önce lisedeyken ya da ilkokuldayken geleceğe yönelik nasıl bir hayal kuruyordunuz? Fatih Kar ileride polis mi, doktor mu, avukat mı ya da başka bir sektörde mi olmak istiyordu?
Evet.
Üniversiteye gittiniz, işletme okudunuz. O dönem hayalleriniz nasıl gelişti?
Hayalim bankacı olmaktı. Ve e, üniversitede e, bu e, bölümü seçmemin tek nedeni bankacı olmaktı. E, sonra bitirdikten sonra üniversiteyi Bayağı bir bekledim. Hani bizim Türkiye'de biraz şöyle bir konu var. E, aha atanacağım, aha atandım. Sonra K P S S'ye girdim, olmadı.
Evet.
K P S S'ye girdim, olmayınca zaten e,
Siz mi puan alamadınız? Atan şey mi?
bizde atama gelmedi.
He.
İşte atama gelmedi.
Kontenjan çıkmadı.
Evet, kontenjan çıkmadı. Kontenjan da çıkmayınca bir asgari ücretli bir işe girdim. Market sektöründe zaten çalışmaya başladım.
Sonra yedi sene çalıştınız ama oralarda. Yani umudunuzu kayıp mı ettiniz? O yedi sene boyunca hiç mi denemediniz bir daha K P S S?
Denemedim maalesef.
Hayallerinizden vazgeçtiniz.
Hayallerimizden vazgeçtim. Ondan sonra zaten benim için bir hayat mücadelesi başladı. Oradan zaten ayrıldıktan sonra benim için bir bankacı olmak veya bir şey olmak yani e, aklımın ucundan geçmedi bir bankacı olmak, okumak. Sadece çalışıp dedim ya size e, böyle bir şirketim olsun. Sabahleyin iş yerime, ofisime gideyim, akşamleyin geleyim. Hedefim buydu.
Bankacılık hayalini yapıp parayla haşır neşir olmak için.
Aynen. <laughs> Hani parayla haşır neşir olup zengin olma, kısa yoldan zengin olmak diyelim.
Peki e, zaten yine de çok da farklı olmamış gayrimenkul sektöründe de yine balya balya para dönüyor herhalde.
Evet, hem gayrimenkul sektörü olsun, oto alım satım sektörümüz olsun. Bina yönetim firmamız var. Şu an aktif olarak e, çalıştığımız.
Birden fazla sektörde olmak sizi yormuyor mu? Yani her birine ayrı zaman ayırmak gerekiyor. Bu kadar zamanı nasıl buluyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizi yormuyor mu, yıpratmıyor mu?
Şimdi güvenilir bir personel alırsanız, yani her bir dala güvenilir bir personel alırsanız bu bizi yormaz. Ben personellerime güveniyorum. Şu anda da e, sahne kırk altıya çok yoğunluk verdim. Çünkü Kahramanmaraş'ın müzik mekanına çok ihtiyacı var. Çünkü büyük bir deprem yaşadık. İnsanların biraz moral tazelemesi için, moral bulabilmesi için böyle hem böyle arabesk günü yapacağız, hem Türk sanat müziği günü yapacağız. Yani böyle bir güzel bir mekan açacağız. on gün sonra Kahramanmaraş'a böyle bir mekanı kazandıracağız. Oranın da müdürü var. Oranın da çok sevdiğim bir arkadaşım müdürü. Ee, her bölüme güvenilir müdür, güvenilir yönetici koyduktan sonra benim fazla bir işe ihtiyacım kalmıyor, inanır mısınız? Yani bizim bir babamız, annemiz arkamızda durmadı Ömer Bey. Biz kendi çabalarım.
Başarmak için buna ihtiyaç var mı peki sizce? Yani birilerinin size destek olmasına ihtiyaç var mı başarmak için?
Başarmak için ben çok aile desteği istedim. Benim ailemin maddi durumu iyi.
Ben maddi durumu iyi olduğu halde ben ailemden ben ofis açacağım, bana şu kadar para ver demedim.
Siz asgari ücretle çalışanken de mi durumu iyiydi ailenizin?
Tabii ki de ben asgari ücretle çalışırken bile ben çalışıp kendi kiramı kendim karşıladım. Baba bana ve bak bakın benim babamın dairesi var. Boşta kirada dairesi olduğu halde babacığım ben dairemde oturabilir miyim bile demedim.
Kendiniz kiraya mı çıktınız?
Ben kendim kiraya çıktım. Her şeyi ben kendim yaptım. Ne yaparak? Çalışarak, emek vererek. Ben
Yani burada diyorsunuz ki başarmak için birilerinin elinizden tutmasını beklemeye gerek yok. Kendiniz adım atacaksınız.
tabii ki de çalışmak lazım. Yani ben elime süpürge alıp inanır mısınız marketin içini süpürüyordum. Müşterilere hoş geldiniz diyordum. Ama ben oğluma diyorum ki bak oğlum ben markette çalıştım. Ben e, pastanede çalıştım. Ben şoförlük yaptım. Bunları yapmak istemiyorsan okuyacaksın. Sen oku diyorum. Sen ne istiyorsan ben alırım. Sen yeter ki oku. Okumakla bir yere gelindiğini de zaten benim evladım artık bu yaşında babacığım ben okuyacağım ve inanır mısınız bir saatini dahi boş geçirmiyor. Kitap okuyor.
Peki iş hayatına atıldıktan sonra Fatih Kar olarak gayrimenkul sektörüne atıldığınız zamandan bahsedeyim ben. Ben artık oldum, ben başardım diye ne zaman dediniz? Kaç yıl sonra söylediniz?
Ben bunu bir yıl önce söyledim. Bir sene önce. Yanıma ne zaman personel aldım? Bir temizlik firması kurdum. Ee, bir gayrimenkul firmasında yanıma personel aldım. Sigortasını yaptım. Ben o zaman söyledim. İşte ben başardım.
Artık ben çalışan değil, çalıştıran oldum.
Çalıştıran oldum dedim yani. Ben artık güçlüyüm dedim. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Bir personelin sigortasını yapıp ay sonunda da maaşını veriyorsanız siz başarmışsınızdır demektir.
Peki bu size nasıl hissettirdi? Yani şöyle bir düşündüğünüzde bugün çalıştırdığınız insanların yerindeydiniz ama bir bakmışsınız, hırs yapmışsınız, emek vermişsiniz, çalışmışsınız ve bir yerlere gelmişsiniz artık. Bu size nasıl hissettirdi?
Ya ben buralara geldi geleceğime hiç inanmıyordum. Ya Bismillah dedik. Hemen ertesi gün başladım ve on beş gün sonra ilk dairemi sattım. İlk komisyonumu aldım. Hiç harcamadım. Hemen biriktirmeye başladım. Arabam vardı. Arabamı sattım. Hemen bir küçük küçük bir sekiz yüz metrekarelik bir yer aldım. Sonra üç yıl sonra zaten orayı e, satalım dedik. Biliyorsunuz gayrimenkul gün geçtikçe mesela bu sene e, aldığınızı önümüzdeki sene rahat bir şekilde iki katı fiyatına satabiliyorsunuz Kahramanmaraş'ta. Öyle bir şey var.
Evet.
Yani o şekilde e, yatırım yaparak kendimi yükselttim. Ayakçı olarak tabir edilen emlakçılarımız var. E, Emlak vergisi bulunmayan, vergi levhası bulunmayan, herhangi bir sertifikası bulunmayan emlakçılarımız var. Halen de e, bu işi devam ettirmekteler. Ya onların da bizim gibi bir ofis, bir vergi levhası, e, sertifika almalarını istiyoruz. Bununla da alakalı devletimizin bize destek vermesini istiyoruz.
Bir de vatandaşların bundan alışveriş yapmaması,
Evet, bize vatandaşlarımızın bununla alakalı, ya bunlardan daire ticaret yapmamalarını, daire kiralamamalarını istiyoruz tabii ki de.
ticaret yapması.
Çok teşekkür ederim Ömer Bey. Bizi yayına aldığınız için çok teşekkür ederim öncelikle. Burada size ve Aksu T V çalışanlarına da çok teşekkür ediyoruz.
Peki efendim, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkürler. Önümüzdeki haftalarda yeni bölümlerle görüşmek dileğiyle.